Peki başlayalım o halde. Bir önceki yayında doçent doktoru profesör yapmıştım ama size bir güzellik yapamadı bu podcast.
Beni de yapmış olsaydınız belki de bir şey olurdu yani, hani adını söylemiş olurduk, bir sonrakine de bak dediğiniz oldu derdim.
<laughs> İstanbul Üniversitesi nereden çıktı? <laughs> Yoğurt ve ekmek yapanlar furyasına ben de katıldım tabii.
<chuckles>
İçerik üret üret nereye kadar?
<chuckles>
<laughs>
Ben ekmekte başarılı olamadım ama ben de San Sebastian cheesecake denedim. Çok başarılı oldum, çok memnun kaldım.
Evet, kaydı durdurayım. Merhaba, ben Evren Soyuçok. İnternet, dijital dünya ve yeni medya konularını alanında uzman isimler ve blog yazarları başta olmak üzere dijital içerik üreticilerle konuştuğumuz İnternet Günlüğü podcast'ine hoş geldin. Hazırsan kaynağını internetten, enerjisini evrenden alan İnternet Günlüğü başlıyor. Tekrar merhaba. İnternet Günlüğü Podcast'inin yeni bölümünde doktor öğretim üyesi Ayşegül Elif Çaycı ile sosyal izolasyon ve dijital kalabalıklar içinde yalnızlık üzerine sohbet edeceğiz. Tabii 20 dakikalık süremiz yetti ölçüde. Hoş geldiniz Ayşegül Elif Hanım.
Hoş bulduk Evren Bey.
Sosyal medya kullanımının bireylerde meydana getirdiği sosyal izolasyon ve yalnızlaşma durumunu ele aldığınız Sosyalleşme Yanılsaması, Dijital Kalabalıklar İçinde Yalnızlaşan Bireyler başlıklı bir çalışmanız var. Korona salgını sebebiyle son aylarda dilimize yerleşen, zorunlu olarak yaşam şeklimiz haline gelen sosyal izolasyon kavramı sizin çalışmanızda sıklıkla geçiyor. Bu çalışmada bahsettiğiniz sosyal izolasyon bugün bizim kullandığımız manada mı? Önce bu tanımdan başlayalım.
Şimdi Evren Bey, öncelikle şunu söylemem gerekir. Biz şu anda akademisyen arkadaşlarımla da sıklıkla bunu konuşuyoruz ve yeni çalışmalar da gelecek bu süreçte. Hatta fazlasıyla akademisyenler şu anda konuyla ilgili makale yazmaya başladılar. Bizim makalemizde kullanmış olduğumuz bu makale 2018 yılında yayınlanan bir makale. Biz 2017 yılında makaleyi yazmıştık. Sosyal izolasyon kavramıyla kastettiğimiz şey, insanların gönüllü olarak aslında dijitalleşmenin içerisinde yer almasıyla birlikte iletişim biçimlerini sosyal medya platformları ya da YouTube, Snapchat gibi alanlardan iletişim kurmalarıydı. Yani bunu kastediyorduk. İnsanların kendi kendilerini gönüllü olarak sosyal izolasyon içerisine dahil etmeleri olarak kullanmıştık. Ama bugün geldiğimiz noktada ben sizinle yaptığımız ön görüşmeden sonra makaleyi tekrar gözden geçirdiğimde şunu düşündüm. Dediğiniz gibi sıklıkla sosyal izolasyon kavramını kullanmışız. Bugün gelinen noktada anladığım kadarıyla yasaklanan şeyler gerçekten insanlar için daha cezbedici olur hale geliyor. Sokağa çıkmayın dendiğinde insanlar tam tersine çocuklar sokağa çıkma ihtiyacı duydu. Bilgisayarın başından kaldıramadığımız çocuklar Bugün 14 yaş altının sokağa çıkma yasağının kaldırılmasıyla birlikte işte 4 saatlik bir süre içinde parklara, bahçelere, futbol sahalarına yöneldiklerini görüyoruz biz. Oysa ki bu salgın sürecinden önce zaten biz gönüllü bir şekilde kendimizi sosyal izolasyon altında tutuyorduk. Bunu ne şekilde yapıyorduk? Belki de bugün geldiğimiz nokta, yani dünyanın bir laboratuvar, yani şu içinde bulunduğumuz ortam bir laboratuvar ortamı aslında akademisyenler için, bilim insanları için. Şunu kastediyorum. Biz zaten eğitim, sanat, spor, hukuk gibi alanlarda, işte bankacılık gibi alanlarda öncesinde de zaten dijitalleşmeye başvuruyorduk. Ama ne oldu? Bu salgın süreciyle birlikte biz gerçek hayatta gerçekleştirdiğimiz pek çok işlemi dijitale taşımış olduk. Yani dijitalin öncesinde yaptığımız bir idman gibi bir şeydi belki de bu bizim için. Bugün o dijitalleşme bizim için vazgeçilmez bir hale geldi. Örnek vermek gerekirse sanat alanına gelecek olursak pek çok müze kendi sayfalarından sanal ziyaretler yapabilmemize olanak sağladı. Hukuk alanında geçecek olursak UYAP'la birlikte biz artık dava açabiliyoruz internet üzerinden, sanal ortamda ya da ikametgah almak için muhtarlığa gitmemiz gerekmiyor. İşte uzaktan eğitimi gerçekleştirebiliyoruz vesaire.
2017 yılında bu makaleyi yazdığınızda herhalde 3 yıl sonra bugün bu sosyal izolasyonun bambaşka bir boyut kazanacağını öngöremezdiniz, değil mi?
Kesinlikle benim o zamanlar tabii ki kullandığımız kavramlar, kuramlara bakacak olursak o zaman düşünmüş olduğumuz sosyal izolasyon kesinlikle olumsuz, daha olumsuz bir anlamda kullandığımız bir şeydi kesinlikle. Yani şöyle söylemek istiyorum. Biz akademide hiçbir zaman özellikle dijitalleşmeyle ilgili sürece işte korkutucu yanlarını ya da negatif özelliklerini ön plana çıkartmaya çalışmayız. Çünkü akademide hani insanları korkutmak yerine daha çok iyi yönlerini gösterip pozitif bir görüntü çizmenin daha doğru olduğunu düşünürüz. Bizim burada sosyal izolasyondan kavramını kullanırkenki düşüncemiz, ya bunu yapmayalım, hani dijital ortama bütün sosyal hayatımızı entegre etmeyelim. Geleneksel medyayı kullanıyorduk öncesinde, evet. Ne gibi? İşte TV yayınlarında örnek vermek gerekirse etkileşimli olmayan bir ortam vardı. Dijitalleşmeyle birlikte etkileşim ön plana çıktı. İnsanlar artık mesela bizim şu anda sizinle gerçekleştirmiş olduğumuz podcast yayını gibi ya da YouTuber'ların YouTube kanalları üzerinden insanlarla videoyla iletişim kurmaları gibi ya da influencer dediğimiz sosyal medya etkileyicileri dediğimiz bir kavram ortaya çıktı bugün. İnsanlar artık bütün iletişim biçimlerini zaten aslında dijitale taşımışlardı. Yani biz aslında zaten sosyal izole bir şekilde yaşıyorduk.
Ya, sosyal izolasyonumuzu kendimiz yaratmıştık. İzole bir toplum yapısından bahsediyorduk. Hatta baktığımız zaman işte dokunmatik kavram dediğimiz bir kavram var. İnsanlar artık cep telefonlarıyla her şeylerini yapmaya alıştılar. Televizyondan oturup bir dizi ya da film izlemiyoruz biz. Zaten sosyal izolasyon öncesinde de biz telefonumuzdan kendi başımıza dizi izliyorduk. Ya da işte alışveriş işlemlerimizi, bankacılık işlemlerimizi gerçekleştiriyorduk. Ben öğrencilerimle görüştüğüm zaman başka bir çalışma yaparken, bir grup halinde konuşurken onlara şu soruyu yönelttiğimde işte takip ettiğiniz diziyi daha çok nereden izliyorsunuz diye, bana neredeyse %90'ı cep telefonlarından ya da iPad'lerinden dizileri takip ettiğini söylemişti. Yalnız başlarına yani. Ama geleneksel medya varken nasıldı? İnsanlar ailece televizyonun karşısına geçip hep birlikte televizyon izliyorlardı. Ama bugün bunu yapmıyoruz.
Ben yıllar önce belki lise öğrencisiydim. Edebiyat kitabımızda galiba bir öykü vardı. Kaloriferin bizim sosyal hayatımızı, aile hayatımızı nasıl değiştirdiğine dair. Tek göz odada tek bir soba ile büyüdük. Yani benim çocukluğum öyle geçti.
Evet.
Ve hepimiz o oturma odasında, televizyonun başında ve sobanın başında bir paylaşım halindeydik. Ama kalorifer <laughs> icat edilince ve her oda artık sıcak olunca herkes farklı odalara dağıldı. Herkesin kendi odası oldu, çocukların odaları oldu ve televizyonun sayısı da arttı. Ama bugün gelinen noktada artık televizyona bile ağız burun kıvırır bir duruma geldik. Çok ekranlı bir hayat yaşıyoruz. Telefon sayesinde televizyona da ihtiyaç duymuyoruz. Belki çok daha geliştirilirse akıllı kol saatleri, belki telefon bile bizim için gereksiz bir yük haline dönüşecek, bilemiyoruz.
Evet, evet.
Siz hür irade, gönüllü olarak dijital mecralarda yer aldığımızdan bahsettiniz. İşte sosyal izolasyonu gönüllü olarak yapıyordunuz ya. Ben mesela bunun üzerine çok düşünmüşümdür. Evet, görünürde aslında hür irademizle biz bu sosyal medyanın bağımlısı haline ya da bir sosyal medya figürü haline geliyoruz. Bir şekilde içerikler üreterek. Ama oradaki o gönüllülük bugün sanki bir zorunluluğa dönüşmüş gibi. Yani teknolojinin ve internetin de yine sosyal ağların geliştirilen ve bizi kendisine bağlayan özelliklerinden dolayı o hür irade üstü kapalı bir şekilde sanki daha bir ayrı bir yöne evrilmiş durumda. Ben öyle düşünüyorum.
Evren Bey, ben de bunun üzerine salgın sürecinde özellikle çok düşündüm ama şimdi siz böyle söyleyince de şunu düşünüyorum. Bu şunun gibi bir şey. Mesela karıncaları düşünelim. Bir kavanoz içerisindeki karıncaları düşünelim. Birbirlerine çarparak çarpmayarak hareket ediyorlar ama hani belki de bir kavanozun içinde olduklarından haberdar değiller. Ne zaman ki kavanozun kapağını açıyorsunuz dışarı çıkmaya çalışıyorlar, örnek vermek gerekirse. Şimdi bugün de biz insanlar olarak ve dijitalleşmeyi artık 7'den 70'e özümsemiş bir toplum olarak şöyle olduğunu düşünüyorum. Belki de salgının pozitif yönlü etkisi bu oldu. İnsanlar aslında o gönüllülüğün de farkında değillerdi. Zaten özellikle de dijital yerliler dediğimiz bir grup. Yani bu dijitalleşmenin içine doğanlar. Onlar doğduklarında da zaten internet bağlantıları, akıllı telefonlar vesaire vardı. Bu grubu düşündüğümüz zaman onlar zaten bilgisayarın başından kalkmıyorlardı. Zaten belki de hani eğitimi de bilgisayardan almak istiyorlardı. Uzaktan eğitimi aslında onlar aşinaydı. Zaten ekran bağımlısı dediğimiz bir kavram var. Onlar ekrana bağımlılardı. Ama ne zaman ki hayır sokağa çıkmayacaksınız, okula gelmeyeceksiniz, işte hani bütün hani bugün yasak olarak adlettiğimiz şeyler söylendiği zaman o kavanozun içindeki karıncalar gibi oldular. Yani dediler ki hani eyvah ne oldu? Hani farkına vardılar. Dışarıdan kendilerine bakma olanağı gördüler belki de. Hani içinde bulundukları kavanozun farkına vardılar. Ben böyle düşünüyorum. Ben mesela bugün zorunlu olarak dışarı çıkmak durumunda kaldım ve arabayla giderken şunu gördüm. Bu 14 yaş altı işte yasağından bahsettim ya, çocukların ellerinde toplar vardı. Parkta çocuklar sallanıyorlardı, kaydıraktan kayıyorlardı, işte kaykayla gezenler vardı, çocuklar. Ben normalde bu görüntülerle hiç karşılaşmıyordum salgından önce. Ama normalde olması gereken buydu aslında. Hani çocuğun sokakta oynaması gerekiyordu ya da işte parkta oynaması gerekiyordu, futbol oynaması gerekiyordu. Ama siz de görüyorsunuzdur muhtemelen. İşte bizim işte çeşitli gifler var, Instagram'da böyle çizilmiş karikatürler var. Bunlar da hep çocukların bilgisayar başından kaldırılmaya çalışılmasına yönelik vurgular yapılırdı. Buna yönelik endişeler vardı. Şimdi ne oldu? Artık o çocuklar demek ki bilgisayarın başında durmak istemiyor artık. Aslında sokağa çıkmak ne kadar değerliymiş, bunu anladık. Çıkamadığımız zaman evet işlerimizi artık halledebiliyoruz ama çok değerliymiş o gerçekten hani geleneksel diye adlettiğimiz şeyler. Yani yüz yüze iletişim kurmak aslında çok önemliymiş. Bizim bu makalede kalabalıklar içinde yalnızlaşan bireylerden kastımız aslında şuydu. Şimdi bizim sizinle birlikte normal şartlarda bir sosyal ilişkimiz yok. Ama yani duygusal bir paylaşımdan vesaire bahsediyorum. Ama benim yakın çevrem, işte ailem, arkadaşlarım, iş arkadaşlarım, okul arkadaşlarım vesaire diye gruplandırdığım insanlarla ben aslında yüz yüze görüşmek durumundayım. Belirli bir ilişkiyi sürdürebilmek için, duygusal bir ilişki de olsa, iş ilişkisi de olsa. Ama gelinen noktada şu olmuştu salgından önce. İnsanlar artık yüz yüze iletişim kurmayı reddeder hale gelmişlerdi. Bütün iletişimlerini bilgisayarlar üzerinden halletmeye çalışıyorlardı. Benim yakın çevremde, çok yakın çevremden gözlemlediğim birkaç isim var. Onlar yani bu kişilerin yaşları da 30 üstü. Dijital oyunlar üzerinden hayatlarını, geçimlerini sağlıyorlar ve arkadaşlarıyla bu oyunda oluşturdukları karakterlerle iletişim kuruyorlar. Kendi yüzlerini ya da isimlerini bile kullanmıyorlar. Orada dijital bir ortamdaki sokakta yürüyorlar, selamlaşıyorlar, alışveriş yapıyorlar. Ama gerçek hayatta ayda bir kez bir araya gelip yüz yüze görüşüyorlar. O zaman şunu düşünebiliriz. Dijitalleşme insanların kendilerini diğerlerinden izole edip Her şeyi dijital hâle getirmelerinden, yani o duygusal bağlantıyı da dijital bir şekilde kurmaya çalışıyorlar ama hiçbir zaman bu bize iletişim fakültesinde ilk derste öğretilen şey şuydu: En iyi iletişim kurma şekli yüz yüze iletişimdir ve hiçbir iletişim şekli yüz yüze iletişimin yerini alamaz. Çünkü etkileşimlilik %100 oranındadır. Karşınızdaki kişiyi görmeniz, mimiklerini vs. kontrol, jest ve mimiklerini kullanabilmesi önemli bir şey. Ama dijitalleşmede bu pek mümkün değil.
Peki WhatsApp'tan ya da FaceTime'dan ya da Instagram canlı yayınlarıyla ya da Zoom bağlantılarıyla çoklu oturumlar vesaire yapılıyor. Oradaki yüz yüze görüşmeler de sizin bu söylediğiniz şeyin yerini tutar mı sizce?
Ben yani bir yere, bir noktaya kadar tabii ki tutar ama kesinlikle, hani, dokunmanın olmadığı ya da şöyle söyleyeyim, kayıt altına alınan bir yayın var sonuçta. Hani, biz sizinle örnek veriyorum bir kafede oturup bir görüşme gerçekleştirsek, hani, belli samimiyet çerçevesinde davranabilmek mümkün. Ama insan bir şeyin kayıt altına alındığını bildiğinde ya da bir ekrana bakarken, örnek veriyorum ben ders verirken uzaktan eğitim sisteminde kesinlikle benim sınıf ortamında verdiğim dersten çok daha farklı oluyor. Çünkü ben onun kayıt altına alındığını biliyorum. Daha sonrasında izleneceğini biliyorum. Kullandığım kelimelere daha dikkat ediyorum. Ama ders ortamında ben bir gaf yapabilirim ya da işte biz bir şeye gülüp geçebiliyoruz ama burada sınırlı bir süre var. Dediğiniz o bağlantılarla gerçekleştirilen eylemde de bu böyle. Size tanımlanan bir vakit var ve o vakit içerisinde konuşmak zorundasınız. En verimli şekilde o vakti kullanmak zorundasınız. İşte bağlantıyla ilgili bir problem olabilir. Ben normalde sesli, yani hızlı konuşan biriyim. Bu ekran karşısında konuşurken bunu mesela frenlemeye çalışıyorum, dikkat etmeye çalışıyorum. Sınıfta normalde sıklıkla derdim ki ben işte çok hızlı anlatıyorum, lütfen beni yavaşlatın eğer öyle olursa derdim. Şimdi ekran karşısında öyle olmuyor. Çok dikkat etmeye çalışıyorum. Daha yavaş konuşayım, daha verimli şeyleri söyleyeyim. Hani her şeyi anlatmayayım, angarya olacak şeylerden bahsetmeyeyim ama sınıf ortamında eğlenirdik de gülerdik de çok daha farklı geçerdi. Ama kesinlikle ekran karşısında bunun böyle olmadığını düşünüyorum.
Evet. Bazı risklerden bahsettik az önce. Siz yine onlara değiniyorsunuz. Modern çağın sorunu sosyal izolasyon, bireyselleşme sorununu beraberinde getirmekte. İnsanlar kendine bağımlı hale gelmekte ve sosyal ilişkiler kurabileceği ya da geliştirebileceği toplumsal mekanlardan kendini izole etmekte. Şu an sıklıkla yaşadığımız durum bu. Sosyal paylaşım ağlarının kullanım oranındaki artış da bu durumu tetiklemekte. Şu an zorunlu olarak hepimiz artık telefonlarımız elimizde, Twitter'da salgınla ilgili son gelişmeleri takip ediyoruz. Televizyondaki canlı yayınları takip ediyoruz. İşte Sağlık Bakanı'nın, Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarını takip ediyoruz. Ya da sıkıntıdan Instagram hikayelerini takip ediyoruz vesaire. Bu açıdan bakınca şimdi Mart ayından itibaren virüsten korunmak amacıyla sosyal izolasyon sağlamaya çalışırken toplumsal olarak bahsettiğiniz bu risklerle de karşı karşıyayız, değil mi? Yani hani virüsten korunalım derken bambaşka risklerle karşı karşıyayız şu durumda.
Şimdi bu salgın sürecinin tabii ki dediğiniz gibi hani öncelikli amacımız hayatta kalmak, hastalığa yakalanmamak en Sağlıklı şekilde bundan kurtulmak. Ama benim izlediğim haber kanallarında da bu açık oturumlar yapılıyor. Konuşmalarda da sık sık gördüğüm şey, altı çizilen şey şu: Evet, salgından korunmaya çalışıyoruz ama bunu yapalım derken hani bir yerde neredeyse aklımızı yitirme noktasına da gelmiş vaziyetteyiz. Bunun ben ilerleyen süreçte insanlardaki anksiyete problemlerini arttıracağını düşünüyorum. Bu hani yalnızlaşma. Şimdi sonuçta kendimden örnek verecek olursam hani ben ailemle birlikte evde izoleyim. Hani yalnız başıma değilim. Ama hani eşini kaybetmiş olup da işte 65 yaş üstü olup olan evde tek başına kalan bir birey de olabilir. Hani ilacını bile belki almayı unutabilir, sıkıntı yaşayabilir ya da yalnız yaşayan insanlar var. Şimdi bu insanların yaşayacağı psikolojik problemler sonrasında, bu salgın sonrasında ben karşımıza çıkacağını düşünüyorum. Tabii ki sosyal medyanın özellikle, yani bu internet teknolojisinin, yani sonuçta evinde internet bağlantısı, akıllı telefonu ya da bilgisayarı olan bir insan bu süreçte çağın gerisinde kalmıyor. Bu dijitalleşme sürecine bir şekilde dediğiniz gibi Sağlık Bakanı'nın vermiş olduğu bilgileri takip edebiliyor ya da işte Netflix'ten diziler izliyoruz, çeşitli dizi, film izleme platformlarını takip edebiliyoruz. Manuel Castells bunu zamansız mekan, mekansız mekan olarak tanımlıyor. Yani zaman ve mekanın önemi olmaksızın biz dünyanın öbür ucundaki bir insanla farklı zamanlarda iletişim kurabiliyoruz. Bu çok güzel bir şey. Ya da biz sizinle şu anda bu konuyu tartışabiliyorsak ve bu yayın sonrasında tekrar tekrar dinlenebilecekse bu zaman mekan birlikteliğinin bozulması anlamına geliyor. Yani artık bizim şu anda bu yayını 14.20'de gerçekleştirmemizin bir önemi yok. İsteyen bir kişi bu yayını gecenin 3'ünde de 5'inde de izleyebilir, dinleyebilir. Bu açıdan baktığımız zaman dijitalleşme bize çok fayda sağlıyor. Eğer bu salgın sosyal medyanın bu denli kullanılmadığı bir süreçte olmuş olsaydı ben bunun olumsuz etkilerinin çok daha büyük olacağını düşünüyordum. Öğrencilerle bunu konuştuğumuz zaman onlar daha çok işte herkesin birdenbire ekmek yapmaya başlaması, işte mandala boyuyorlar vesaire, işte diziler, birbirlerine dizi film önerilerinde bulunuyorlar. Netflix'ten artık herkes haberdar, herkes mutlaka bir Netflix üyeliğine sahip olmaya çalışıyor. Bunlardan söz ediyorlar. Hani birazcık daha böyle tiye alıyorlar bu süreci. Ama eğer bugün sosyal medya olmasaydı belki de biz şu an çok daha fazla korkuyor olacaktık. Çünkü televizyon bize farklı medya kanalları var. Hepsi her şeyi farklı şekillerde, farklı yönleriyle yansıtabiliyorlar. Ve bize ne söylenirse biz ona inanmak durumundayız. Ama sosyal medya platformlarının varlığı bize hani her zaman gerçek bilgiyi vermese de bizim bazı şeyleri kendi kendimize araştırıp doğru bilgiye ya da daha detaylı bilgiye ulaşmamızı sağlıyor. Ben bunun çok önemli bir olumlu yön olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yoğurt ve ekmek yapanlar furyasına ben de katıldım tabii. İçerik üret üret nereye kadar?
<chuckles> Yapabildiniz mi?
<laughs>
Başarılı oldunuz mu?
Gayet çok başarılıyım. Bununla ilgili belki bir Instagram sayfası bile açılabilir yani. Ekmek nasıl <laughs> yapılır?
Ben ekmekte başarılı olamadım ama ben de San Sebastian cheesecake denedim. Çok başarılı oldum, çok memnun kaldım.
Bana en olumlu katkısı bu oldu galiba bu eve kapanmanın, salgının. Hem kendi yoğurdumu yapıyorum bayağı aylardır.
Bu da dijitalleşme olmasaydı Evren Bey, bakın siz o ekmek tariflerine, yoğurt tariflerine belki yine ulaşamayacaktınız.
Hem de ekmeğimi.
Bu da olumlu yönü. Hep kötü yönlerinden bahsetmemek gerek.
Tabii tabii. Tabii tabii, yani ara sıra tabii anneme danışıyorum ama YouTube'da birçok yoğurt tarifi var. Hepsini seyredip hepsinin püf noktalarını tek bir tarifte birleştirip en ideal yoğurt tarifine ulaşabiliyorum. Keza ekmek de aynı şekilde YouTube sağ olsun.
<chuckles>
Hemen oradan her şeyi.
Bu en olumlu faydası oldu bence de bu dediğiniz gibi bu sürecin.
Evet, aynı şekilde. Süremizin sonuna geldik Ayşegül Hanım.
Evet.
Ama son bir şeye daha ben değinmenizi rica edeceğim sizden.
Tabii ki.
Çünkü sosyal izolasyonla ilgili, daha doğrusu sosyal ağların yoğun kullanımı ile ilgili bir de olumlu da bir bakış açınız var makalenizin içerisinde.
Hı hı.
Diyorsunuz ki Facebook, Instagram, WhatsApp gibi uygulamaların kullanımının artması sosyal izolasyon algısının hafifletilmesi noktasında faydalı olabilmektedir. Örneğin insanlar toplumsal açıdan kendilerini izole olmuş hissettiklerinde çevrim içi ortamda yer alabilirler. Benzer şekilde sosyal medya kullanımı sosyal desteği artırarak insanlar arasındaki bağlantıları kuvvetlendirebilir. Sosyal medya platformlarında harcanan zamanın artması sosyal izolasyonu azaltabilecek sosyal deneyimlerin yerini alabilir. Aslında yani az önce söylediğiniz şeyleri burada özetlemişsiniz. Bu anlamda bir faydası olabilir.
Bir de salgın sürecinde bence şöyle de olabilir. Hani, demin söyledik ya, birtakım psikolojik ve sosyolojik olumsuz etkiler de yaratacak toplum üzerinde dedik. Bu süreçte yine insanlar psikolog ya da psikiyatristlerle sosyal medya üzerinden iletişim kurma olanağına sahipler. Yani uzaktan erişim sağlama olanağına sahipler. Yine bu sürecin bir olumlu etkisi olduğunu düşünüyorum. Ya da işte spor, çeşitli böyle sanal online yoga dersleri var ya da pilates dersleri var. Bunun yine bu süreçte ben tam olarak yerini alamasa da ben faydalı olacağını düşünüyorum sosyal medya platformlarının bu noktada da.
Doktor Ayşegül Elif Çaycı, İstanbul Ticaret Üniversitesi Görsel İletişim Tasarımı Bölümü öğretim üyesi. İnternet Günlüğü Podcast'ini bugün birlikte tuttuk. İnternet kullanıcılarında farkındalık sağlayacak böyle bir çalışmayı gerçekleştirdiğiniz ve vakit ayırıp bu yayına katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ediyorum Evren Bey ilginiz için makalemize. Tekrar bu yayın için de size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oldu.
Bir önceki yayında doçent doktoru profesör yapmıştım ama size bir güzellik yapamadı bu podcast.
Beni de yapmış olsaydınız belki bir şey olurdu yani, hani, adını söylemiş olurduk bir sonrakine de bak dediğiniz oldu derdim.
<laughs> İnşallah yeni makalelerinizde, yeni çalışmalarınızda da tekrar bir podcast ya da belki bir YouTube ya da bir blog yazısında şey yaparız.
İnşallah. Çok sevinirim.
Çok teşekkür ediyorum tekrar. Size iyi çalışmalar dilerim.
Ben de size çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum size bundan sonrasında da.